Devletimizin ve milletimizin kaybedilen uluslararası itibarını yeniden kazanmak, uluslararası ortamda barış, istikrar ve huzurun temini için daha güçlü bir ilişki ve işbirliğini tesis etmek maksadıyla yönetime el koymuştur.
15 Temmuz gecesi ve doğuda yaşanan olaylar, bu hain saldırılar, ağır ihanetlere sessiz kalmak ne kanalımıza ne de şahsiyetime yakışmazdı. Bu olaylar ülkemizin gelişmesini engelleyemedi. Hiçbir zaman da engelleyemeyecek. Bu olayları anlatmaya ne videomuz yeter ne de ömrümüz. Olaylarda şehit olan sivillerimiz ve güvenlik güçlerimizin ailelerine başsağlığı diliyoruz.
Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi. Bu vatan borcu sana elveda diyemedim ki. Sadece bu yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben.